Hangisi? Bana bak Ertan, bana yalan söylüyorsan çok pis dalarım sana ha. La ne yalan söyleyeceğim sana be? Zeynep'in hayatı söz konusu burada. Sus! Ne bileyim ben hangisi? Bak işte bunlardan biridir. Hanginiz Kızıl Osman? Hanginiz? Kızıl Osman hanginiz? Hanginiz? Peki. Nereye? Şimdi söyleyin bakalım. Hanginiz Kızıl Osman? Kızıl Osman hanginiz diyorum? Kızıl Osman nerede? Sağ ol. Fatih. Bak bak bak. Kamufle olmuş bir de bu kalemi. Merhaba Kızıl Osman.
Ne oluyor lan? Kimsiniz siz?
Anlatacağım ben sana. Giyin gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Darbeliye. Yürü. Tipin. Gel gel.